Sevgili soydaşlarım, pandemiyle mücadele şu anda henüz bitmiş değil. Bildiğiniz gibi her ne kadar aşılar bulunmuş olsa da dünya üzerinde milyonlarca insan aşıyla korunmaya devam etse de pandemi can almaya devam ediyor. Yapılan son araştırmalara göre özellikle ülkemizde, Yunanistan'da ve dünyada ölüm vakalarının aşı olmayanlarda olduğu tespit ediliyor. En son yapılan araştırmaya göre Yunanistan'da ölüm vakalarının %90'ının üzerinde insanlarımızın aşı olmadığı ortaya çıkmıştır. Sizin milletvekiliniz olarak bir yıldan beri pandeminin ilk başladığı günden itibaren sizin can güvenliğinizi korumak için pek çok tedbir alınmasına öncelik ettim. Her şeyden önce sizi bilgilendirmek, sizin sağlığınızı korumak için gerekli neyse yapılması için büyük gayret sarf ettim. Sevgili soydaşlarım, dün almış olduğum Sağlık Bakanlığı'ndaki bir araştırmaya göre ne yazık ki Batı Trakya'mızda azınlığımızın ancak %20'nin altında aşı olduğunu tespit ettim. Bu rakam, sevgili yurttaşlarım, beni endişeye sevk etti. %20'nin altında aşılama oranı olduğu için tehlikenin gitmediğini ve özellikle mutasyonlar sebebiyle bu hastalığın daha 2022'nin sonuna kadar devam edeceğini bilim adamları öngördüğünden dolayı size buradan tekrar bir çağrıda bulunmak istiyorum. Sevgili soydaşlarım, mutlaka aşı olun. Aşı olmaktan asla çekinmeyin. Aşıdan korkmayın. Ülkemiz Yunanistan'daki aşıların bilimsel olarak faydalı olduğu ve bilimsel olarak insan sağlığına zararlı olmadığı kesinlikle tespit edilmiştir. Milyonlarca insan bu aşılardan olmuştur. Azınlık insanının bu pandemiden en az ölüm oranıyla, en az zayiatla çıkabilmesi için, etrafımıza zarar vermemek için, özgürlüğümüze kavuşabilmek için ve aşının getireceği duvar ile, aşının bize getireceği koruma ile biz de Batı Trakya'daki soydaşlarımız olarak bu mücadeleden dik, diri ve sağlıklı çıkmak zorundayız. O yüzden bu oranın yüzdenin mutlaka %60'lara varması gerekiyor.
Diğer Yunan toplumuyla ve ülkenin %60 aşılamaya varacağı bir durumda azınlığın yalnızca %20 aşı olması asla kabul edilemez. O açıdan bugün size bu video ile tekrar seslenmeyi ve sizin sağlığınız için ve hepimizin güvenliği için ve azınlığın hayırlı bayramlar yapabilmesi için ve daha güzel bir yaz ve iyi günlerimize bulabilmesi için sevgili soydaşlarım, hepinizi aşı olmaya tekrar buradan davet ediyorum. Ve bu vesileyle önümüzde gerçekleşecek olan bayramınızı da şimdiden kutlamak istiyorum. Herkese şimdiden hayırlı bayramlar dilemek istiyorum. Ve tutmuş olduğumuz ve tutacağımız oruçları da Rabbim kabul etsin inşallah.